Merhaba arkadaşlar. Azat ve Faça'yla çok güzel bir yere geldik. Burada mini bir orman var. Ben daha önce buraya gelmiştim. Bir arkadaşımla burada mangal yapmıştık. Ee, daha sonralarında buraya geleceğim diye kendi kendime söylemiştim. Araba daha yeni çıktığı için araba gezilerimiz, arabayla gezmelerimiz daha yeni başlıyor. Ee, bugün bizim köyden uzakta böyle çok güzel bir manzarası olan bir yerdeyiz. Bakın bura. Biz yanlış yere geldik galiba. Bura değildi galiba. Evet. Yanlış yere gelmişiz. Ama burası da çok güzel. Şimdi burada bir ağaç vardı. Ben şu ağacı benzettim. Ee, yanlış yere gelmişiz ama artık daha geldik. Bakın faça. Faça nasıl iz sürüyor. Sağa sola koşturuyor. Normalde zalımı almıştım. Arabanın arkasına bağladım. Şimdi ben az önce videoya başladım aslında. GoPro hata verdi. üç dört dakikalık kısım arabadan indirme, façayın bağlarını çözme kısmı boşa gitti. Ya bu GoPro çok güzeldi. Buradan yetkililere sesleniyorum. Biraz sanki böyle yani çok iyi yapılmıyor. Yani bir düştü, kendini kaybetti. Bir ay kendine gelemedi. Yani şöyle bir kırk santim bir yerden düştü yere. Yani iyi çekiyor, güzel çekiyor, eyvallah. Mesela kışın problem yaşamadık ses konusunda. Yani hafıza kartı bulamıyoruz. Yani en az en az bin lira para verdim. Bir sürü hafıza kartı denedim. Bir tane aldım. yüz yirmi sekiz gigabayt. Gel buraya git lan. Gel buraya, peşinde gezdirme beni. Gel. Bir tane aldım yüz yirmi sekiz gigabayt. Kullandık bir ay bir ay. Bir baktım problem yaratmaya başladı. Bir tane daha bulduk. Onu kullanıyoruz. O aynı şekilde. Bir tanesi tam oldu. Hiçbir sıkıntı yapmıyor. on altı dakika video çekiyor. E ben yani zorlanıyorum yani. İkide bir on altı dakikayı doldurmaya çalışıyorsun. Tam ona göre ayarlıyorsun her şeyi. Gel.
Gel oğlum. Gel gel Paça gel. Gelin bakalım böyle. Şimdi ben gittikçe onlar da gidiyor. Paça'nın bütün huylarını seviyorum. Tek sevmediğim huyu böyle bir araziye, bölgeye veya açtığınız zaman bakın yine gidiyor. Paça alıyor başını gidiyor arkadaşlar. Dağ bayır gidiyor. Bir bakmışsın ormana giriyor. Yani bu iyi anlamda yani aslında ama işte video çekerken sıkıntı oluyor. Bak aha gene gidiyor. Gel Paça. Paça benimle takip mesafesini koruyor. Sürekli takip mesafesini koruyor. Her zaman aramda bir kırk metre var Paçayla. Oğlum gelsene buraya ya. Gel, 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 gel. Haydi Paça gel. Hadi oğlum benim gel. Gel bak. Gel oğlum hadi. Eşşoğlu eşek. <laughs> Hani Paça nerede? <laughs> Çok mu sevdin lan burayı? Eşşoğlu eşek. <laughs> Azat burayı sevdi. Nasıl da mutlu bak. Gel Paça. Ha, ha, ha nihayet. Nihayet geliyor ama sağdan soldan geliyor. Heh, işte böyle. Aa, hadi canım, yoksa oyun mu oynayacaksınız? Biz o günleri de görecek miyiz? Çok daha iyiye gidiyor arkadaşlar. Her şey daha güzele gidiyor. Yani oyun oynayacak duruma hemen hemen diyemeyelim de yani geldiler böyle sanki birbirlerine bir karşılık verseler koşturacaklar, oynayacaklar. Ben köpek oyununu çok severim böyle. Bir o yana kaçar onu kovalar, bir kaçar onu kovalar. Bir de yanımıza gelseler iyi olacak. Zalımla paçanın huyu aynı. Gelmiyor. Gel, gel, gel. Aferin Azat böyle bak. Aferin benim oğluma. Gel paça. İşte böyle. Aferin benim oğluma. Paça reis yapma oğlum şöyle. Gel adam akıllı yanımızda gez ya. Tamam mı? Hadi gel. Gelin bakalım. Bizi çok aşağı indirdiniz. Azat Paşa.
Hadi bakalım. Bakın görüyor musunuz? Faça yokluyor. Faça Azat Reis'i yokluyor. Yani kafaya takmış. Azat'ın bir boşluğunu dediğim gibi yakalayıp sürekli bir binme şeyi var. Hadi gelin bakalım. Evet. Bugünkü konumuz sürekli sorulan, e, yorumlarda bolca tartışma yaratan, yani tabii tartışma derken insanlar seviyeli bir şekilde konuşuyor. E, Azat mı, Faça mı? Ya da Azat tek başınayken Faça'ya artistlik yapabiliyor mu? Bunu konuşacağız. Yani görünen o ki e, şu anda Azat'ın yanında kimse yok. E, şu anda Azat'ın yanında kimse yok ve Azat hırgür çıkaramıyor. Yine <laughs> ters ters bakıyor ama hırgür çıkaramıyor. Ya da artık daha iyiye doğru mu gidiyor araları? Yani daha aralarındaki o şeyler, kavgalar, gürültüler bitiyor mu? Artık birbirlerine alışmaya mı başladılar? Köpekler arasında ne yaşandı, ne oluyor bilmiyoruz tabii ki. Biz gözlemlerimizi söylüyoruz. Azat yani görünen o ki tek başınayken Faça'ya pek yanaşamıyor. Dal, dalma şeyine girmiyor. Gel uzaklaşmayın yine gel. Gel gel gel. Gelin böyle çıkalım gel. Siz gölge arıyorsunuz gel. Aferin benim oğluma gel. Gel bakalım. Gel bakalım Faça. Azat dur. Ulan başıma batırdın. Kıskançlık mı yapıyorsun? Seni mi seveyim? Faça. Faça bana çok alıştı arkadaşlar. Yani ben köpeklerle bağlantı kurmayı çok iyi biliyorum. Bir köpekle yakın zamanda, kısa zamanda bağlantı kuruyorum. Faça'yla da o bağlantıyı kurduk. Faça bana güveniyor. Yanıma gelip kendini sevdirmesi bundan kaynaklanıyor. <laughs> Faça.
Şimdi bu aralar ilaç alıyor ya. O ilaçlardan dolayı biraz vücudunda durgunluk olabilir. O yüzden aşağıdan gölgeye geldim. Hem yanında dururlar. Çünkü bir açtım böyle bölgeye bir taradılar geldiler. Özellikle Faça gitti bölgeyi taradı geldi arkadaşlar. Azat Reis'in problemi var galiba tuvaletini yapmakta. Ee, bugün az önce çıkardığımdan beri üç dört kere tuvaletini yapmaya çalıştı. Evet, burası çok güzel bir yer. Benim aslında gelmek istediğim yer galiba biraz daha ileride. Ee, ama burası ondan aşağı kalır yanı yok. Ya da burası mıydı bilmiyorum. Yani benim yani daha önce geldiğim yer buraydı. Buna benzer bir yer sanmıyorum. Gelmek istediğim yer burasıydı. Façanın bu bakışlar dalma bakışı. Sürekli tetikte kolluyor. Bak bak bak. Azat oyun mu oynamaya çalışıyorsun lan yoksa? He? Oyun mu oynamaya çalışıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Şişe. Faça sen de hep aynı yerden poz veriyorsun bak. Azat oynamaya çalışıyor arkadaşlar. Evet. Azat Reis oynamaya çalışıyor. Faça güvenemiyor. Bu deli diyor. Bunun ne yapacağı belli olmaz. O yüzden temkinli davranıyor. Bakın. Şimdi yarın öbür gün tabii ki istemeyiz. Bir boğuşma olduğu zaman Azat mı boğar, Faça mı boğar? Şimdi dediğim gibi bazen izleyiciler ee, Azat'ı çok boş zannediyorlar. Façayı da boş zannedenler var. Ben tabii ki fikirlere saygı duyuyorum. Kendim yorumumu belirtmek istiyorum. Ee, bunu dürüstçe, dürüstçe söyleyeceğim. Yiğidini öldür, hakkını yeme. Dürüst bir şekilde söyleyeceğim. Şu anda e, Faça her türlü azapı alır arkadaşlar. Yani her türlü azapı alır. Faça dediğim gibi yani soncu bir köpek. Yani kolay kolay pes etmeyen bir köpek. Mesela Faça dokuz dakika boğulur. Kalkar on dakika, bir dakikada da onuncu dakikayı tamamlar, köpeği boğar. Öyle bir köpek. Yani dayak yedikçe hırslanıyor. Dayak yedikçe hırslanıyor. Pes etmiyor. Yani böyle ölümüne kadar gidiyor. O yüzden benim düşüncem şu anda Faça rahatlıkla alır.
Ama tabii Azat iki yaşında. E, Azat'ın babası da Azap. E, yani Azap da soncu bir köpek. Öyle bir iki dakika boğup bırakmıyor. Yani Azat'ı ben Azap'ı dakikalarca ayırmaya çalıştığımı bilirim yani. Kilidi basar. O, oraya var ya arkadaşlar, böyle demir gibi, beton gibi olur orası ya. Böyle santim oynatamazsınız yani. Öyle bir çene kuvveti var Azap'ta. E, Azat da babasının oğlu. Şu an yaptığı hareketlerle bunu çok net bir şekilde gösteriyor. Yani iki sene sonra ya da bir sene sonra, iki sene değil fazla değil ya, şurada sekiz dokuz ay sonra ne olur derseniz, Azat mı Faça mı derseniz, o zaman da derim ki Azat alabilir. Çünkü artık yaşını dolduracak, ekeleşecek. Daha karakteri oturacak. Yani aslına bakarsanız ikisi de birbirine denk köpekler. Şu anda e, aradaki tek dengeyi bozan şey yaş farkı. Birinin yaşının üç buçuk dört olması, tecrübeli olması, görmüş geçirmiş olması, e, birinin toy olması. Yani tek sıkıntı bu. Şu anda Faça, bir sene sonra da ben e, tahminimce Azat. Çok yüksek ihtimalle. Gel, gel, yine gittiler. Gel, gel. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Zaten yorumlarda birçok insan da bunu belirtiyor. Ee, yani ya, ya, yani yüksek ihtimalle bir sene sonra Azat'a e, babası için söylemiyorum. Babası çünkü gene o zamanlar da Azat'ı alabilir. Ama Faça, başka diğer köpekleri soracak olursanız, yani Azat on beş aylıkken Yaman'ın abisi Ateş'i bağırttı arkadaşlar. Yani kulağından tuttu ayırırken Ateş bir böyle bir bağırma sesi çıktı Ateş'ten. Daha on beş aylıktı düşünün. Yani Yaman'ın soyu da belli. Boş köpekler değiller. Yani sonra bizim köyde bir e, çobanın köpeğini Azat gene on beş aylıkken onu tuttu, boğdu. Yani hem de perişan etti yani köpeği. Öyle böyle boğma değil. Yani o zamanlar ben dedim ki yani Azat evet farklı bir köpek olacak. Gel Faça. Şöyle bir geçelim oraya tekrar. Faça eşek seni, yakışıklı. Japon gözlü ya arkadaşlar. Kangal'ın Japon gözlü, yani Kangal'ın gözleri Japon gözlü olur ya. Faça o tabire birebir uyuyor. Ağzının beyazlığı, kafa yapısı, fiziği, bilek yapısı.
Mesela bazen diyorlar e, paça geldikten sonra özellikle Yaman, Yaman'la paça çok benziyor birbirine. Bu benzerlik kangallıktan geliyor arkadaşlar. Mesela araştırın Türkiye'yi. Paça gibi, paçanın böyle fotokopisi bir tane daha bulursunuz. Çünkü bu kangallıktan geliyor. Yani diyorlar bazen işte acaba benziyor bu e, soyla akrabalığı olabilir mi diye. Yani o dediğim gibi kangallıkla alakalı bir şey. Paça boş bir köpek değil. Çok çok inatçı ve çenesi çok güçlü bir köpek. Yani beni ısırdığından demiyorum. Çenesi gerçekten güçlü bir köpek. Yırtıcı. Paça eşek seni. Beğendin mi lan burayı? He? Sevdin mi burayı? Azat gel. Eşeğim benim. Yat lan burada yat. Keyfine bak. Eşek. Eşek akıllı. Dur bak bunu. He, iyi sıkı değil. Arabaya bağlarken biraz sıktım. Arabadan atlamasın diye. Güzel güzel geldi zaten. Rüzgarla, rüzgardan rüzgarlana geldi. Bir tane de türkü açtım ona. Güzel güzel geldi. Yat bakayım buraya. Yat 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 yat. Bugün ilaçlarını yapacağız paça. Eşek akıllı. Eşeğim benim. Azat. Arkadaşlar dostlukları iyiye doğru gidiyor. Mesela şu an kış olsaydı, köyde kimse olmasaydı ben buna yani buna güvenerek mesela bir azap Azat paça açardım. Ama işte Azat'ın sağa solu belli olmuyor. Yine bakmışsın gene aynı şeyi yapıyor. Ama şu an görünen o ki mesela yarın öbür gün işte aynı böyle gezilere çıktığımız zaman veya işte böyle bir sürüye mürüye gittiğimiz zaman Azat ve Façayla gidebiliriz. Şişt. Gel lan yanıma. Gel buraya. Gel yanıma. Gel bakayım buraya. Eşek seni. Bu benim Babasının oğlu. Bu elimde büyüttüğüm böyle minnacık olan köpeğimin yavrusu. Benim için tabii ki farklı bir gözle bakıyorum. Yani benim çok sevdiğim köpeğimin oğlu. Yani ister istemez biraz düşündüğünüz zaman ben o anlamda, yoksa hepsini çok çok seviyorum arkadaşlar. Ama bu keratanın biraz farklı şeyi var bende. Değil mi lan? Hey? Şöyle eşek seni. Heh. Yat sen de faça gibi. Yat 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 yat. Yat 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 yat. Heh. Yat sen de faça gibi. <laughs> Dur lan. <laughs> Nasıl keyifleniyor. Tamam faça, tamam oğlum tamam. Siz anlaşacak mısınız? Aranız iyi olacak mı? He? Daha iyi olacak değil mi? Eskiye göre bayağı bir gelişme var. Ee, ne çektik be? Ne çektirdin ben Azat? Aferin benim oğlum. Eşek eşek. Eşek eşek. Burası böyle davar otarmak için çok ideal bir yer. Bakın burada gölgelik de var. Burası sürekli gölge. Yani davarı yay. Güzel aslan gibi iki tane de köpeğini bırak buraya. Otur burada davar otlasın. Bakın çok güzel yani davarın otlayacağı güzel bir ot var. Burada en az yani en az burada iki yüz üç yüz tane davar otarsınız. Azat hadi oğlum. Yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar beğenileriniz için teşekkür ederim. Yani daha fazla olabilir tabii ki ama gene de beğenilerimiz iyi, teşekkür ederim size. Sadece e, izlerken abone olmayan arkadaşlar varsa e, kanala abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi yani abonelerimiz daha fazla olabilir benim düşüncem. Biraz daha arttırabiliriz. İzlerken eğer beğeniyorsanız, unutuyorsanız e, sizlerden abone olmanızı rica ediyorum. Azat gel, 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 gel. Hadi son dakika yapma bize, hadi gel. Son dakika gider ayak. Kendini arattırma bize. Şöyle güzel bir manzaraya geldik. Haydi Azat.
Evet, biraz arkalarından koşturdular ama yakaladık. En zor kısmı da geçtik. Arabaya bindirdik, bağladık. Sağlam bir şekilde. Aynada zaten giderken sürekli bakıyorum. Burada biraz kuru, kuru odun vardı. Onları topladık çünkü yal yapıyoruz. Yani bize yaz kış odun gerekiyor arkadaşlar. Ee, bunlar da herhalde bizi bir bir hafta falan idare ederler. Bunları da gelmişken al, alalım dedik. Azat Reis burada. Azat Reis'i de aldık. Şimdi köye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün güzel bir manzaraya geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.